Numaralanmış cümlelerden anlamlı bir paragraf oluşturmak için sıralama nasıl olmalıdır? Öncelikle birinci cümleyi bulmamız gerekiyor. O yüzden şöyle bir baktığımda şehrin en önemli kültürel değeri, şehrin dediğine göre bunu bir alamam. Çünkü hangi şehir? Bu şehirden bahsetmiş olması lazım. Demek ki bu birinci cümlem olamaz. İkinci cümleye baktığımızda ayrıca diye başlıyor. Ayrıca diye de bir giriş cümlesi olmaz. Daha önce bir şeyden bahsetmiş, ayrıca diyor. Bu da giriş cümlesi değil. Son cümleye baktığımda bakın diyor ki muhteşem bir yer burası. Burası da neresi? Daha önce bir yerden bahsetmiş olmalı. O yüzden bu da olmaz. Yani benim ilk cümlem çıktı. İlk cümlem üç. Hemen şunları eliyorum. Zaten elimde iki şık kaldı. Demek ki önce ne yapıyormuşuz? İlk cümleyi, giriş cümlesini buluyoruz. Zaten giriş cümlesi olamayacağını bize çeşitli ipuçları verir. O ipuçlarından giderek giriş cümlesini bulduk. Sonra da kalanları anlam bütünlüğü içinde sıralayacağız. Zaten her cümle biterken kendisinden sonraki cümleye bir pas atar. Yani hangi cümlenin geleceğiyle ilgili gerisinde bir ipucu bırakır. Şimdi bu ipuçlarını takip ederek gidelim. Birinci cümlemiz neydi? üç. Şuraya yazayım üçü. Artvin'in kültürel çekiciliklerini anlatarak başlamak istiyorum bu güzel hikayeye. Zaten başlamak istiyorum dediğine göre ilk cümlenin bu olacağı belli. Devam edelim. Şehrin en önemli kültür değeri Artvin'in merkezinde bulunan ve dünyanın en büyük Atatürk heykelinin olduğu Atatepe'dir. İlk cümlem Artvin'den bahsettiğine göre bundan sonra da Artvin'le ilgili bir cümle olacak. Birinci cümlede bakın ne diyor? Şehrin en önemli kültür değeri Artvin'in merkezinde bulunan ve dünyanın en büyük Atatürk heykelinin olduğu Atatepe'dir. Artvin dedi, sonra şehrin dedi. Buraya pas attı. Ben de bu cümleyi aldım. Şimdi bu cümlede de Atatürk heykelinin olduğu Atatepe. Bu da kendisinden sonraki cümleye bir gönderme yapıyor. Yani ben bundan sonraki cümlede Atatürk heykelinin olduğu Atatepe ile ilgili bir şey arayacağım. O da dörtte var. Bakın hem Atatürk'ü ziyaret edip hem de Artvin'e doyasıya bakmak için muhteşem bir yer burası. Neresi orası? Atatepe. Bakın ipucunu bıraka bıraka gidiyor. Sıralamamı yazayım. biri almıştım, dördü almıştım. Zaten geriye de iki kalıyor. Ayrıca Artvin'in merkezinden Kafkasör'e doğru ilerleyebilir ve harika manzaralarla karşılaşabiliriz. Ayrıca diye de cümlesini bitirdi. O yüzden cevabımız üç, bir, dört ve iki yani D. Aşağıdakilerden hangisi bir paragrafın ilk cümlesi olamaz? İlk cümle olması demek kendinden önceki cümleye bağlı olduğunu gösteren herhangi bir ek ya da kelime olmayacak. Şimdi gösterelim ne demek bu. A. Büyükler küçüklerden kendileri gibi düşünmelerini beklerler. Herhangi bir ek ya da kelime yok önceki cümleye bağlı olduğunu gösteren, bu gider.
B. Düşünce tarihinde bu yaklaşımlar çok büyük tartışmalara konu olmuştur. İşte bakın dediğim şey geldi. Bu yaklaşımlar demek ki daha önce bir şey söylemiş, bazı yaklaşımlar saymış. Burada da ona gönderme yapıyor. Bundan giriş cümlesi olmaz, o yüzden cevabımız geldi bile. Diğerlerine bakalım. C. Sanat eserleri alıcısının yüreğinde yeni duygular uyandırmayı amaçlar. Burada yok. D. Şiir, hikaye, roman okuyanların sayısı büyük bir hızla artıyor. Burada da yok. E. Bir bilim dalının adamı olmak kişiyi toplumun geniş bir bölümünden uzaklaştırır. Burada da yok. O yüzden cevap B. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Düşüncenin akışını bozan cümle kendinden önceki ya da sonraki cümleden farklı bir konuyu ele alır. Daha doğrusu konunun farklı bir yönüne geçer. Konu aynıdır ama farklı bir yönü ele almaya başlar. Örnek üzerinden gösterelim. bir. Görevim gereği yurt içinde ve yurt dışında değişik yerlerde farklı kültürlerle bir arada yaşadım. iki. Bulunduğum yerlerin tümü de şansımdan olacak eşsiz, tarihi, doğal, kültürel zenginliklerle doluydu. üç. Aslında yurdumuzda bu varlıkların en az iki üç katı bir zenginliğe sahibiz. Ama bunların değerini bilmiyoruz ne yazık ki. Bakın geldi. İlk cümlede yurt içinde ve yurt dışında çeşitli yerlerde, değişik yerlerde bulundum dedi. İkinci cümlede bulunduğum yerlerin, yani yurt içi yurt dışı bir şey belirtmedi. Devam etti yani. Fakat üçüncü cümleye geldiğinde yurdumuzda dedi. Bakın burada ne demişti? Yurt içinde, yurt dışında bulunduğum yerler. Ama burada yurdumuz dedi. dört. Ben de istedim ki beni böylesine büyüleyen bu özellik ve güzellikleri başkaları da bilsin. Bakın burada bu özellik ve güzellikler dediği şurada demişti ya, eşsiz tarihi, doğal, kültürel zenginliklerle dolu. Yani yurdumuzla ilgili bir şey söylemiyor. Şu cümlede yurdumuzla ilgili bir şey söylemiyor. İlk iki cümlede söylediği yurt içi ve yurt dışındaki o eşsiz tarihi, doğal, kültürel güzellikleri olan yerlerden bahsediyor. Yani burada da konu hala yurt içi ve yurt dışı ama üçüncü cümlede yurdumuz. O yüzden o bozdu akışı. beş. Aldım kalemi elime, başladım yazmaya. Okurlarıma görmeyi istetecek çekicilikte anlatabildiysem buraları ne mutlu bana. Buralar dediği yine yurdumuz değil. Yine eşsiz tarihi ve doğal güzellikleri olan yurt içi ve yurt dışındaki bir takım yerler. O yüzden cevap C. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istendiğinde ikinci paragraf cümlelerin hangisiyle başlar? İkinci paragraf cümlesini şuradan anlarız. Kendisinden önceki cümlelerde bahsettiği konunun farklı bir yönüne geçtiği anda anlarız ki ikinci bir paragrafa geçilmiştir. Hemen örnek üzerinde gösterelim. bir. Dil denilen mucizeyi nasıl anlatmalı bilmiyorum. Burada dilden bahsediyor. iki. İnsan zekasının bütün parıltıları, insan ruhunun bütün duyuşları, titreyişleri, dalgalanışları orada. Orada dediği dilde, hala dilden bahsediyor. üç. Mavi gökle kara yer arasında ikinci bir alemde daha yaşıyor insan.
Gene dilden bahsediyor. Dilin insana hissettirdiklerinden bahsediyor. dört. Dil adı verilen, sınırları olmayan sonsuz bir alemde. Hala dilden bahsediyor. Yeni bir konuya geçmedik. beş. Sözcüklere dalmak benim için güzeldir. Gramerler arasında dolaşmak da güzeldir. Bakın konu nasıl değişti? Sözcüklere dalmak, gramer arasında dolaşmak. Hiç dilden bahsetmiyor. Burada başlıyor ikinci paragraf. Bundan sonra da sözcük ve gramerden bahsediyor olmalı. Bakalım altı. Fakat birkaç ciltle sınırlı sözcükler ve gramerler asla dilin kendisi değildir. Dediğim gibi bakın sözcük, gramer. Bundan sonra hep sözcük, gramer devam edecek. yedi. Sözcükler bir dilin bütün kelimelerini içine alsa bile nihayet bir kelimeler listesinden ibarettir. sekiz. Gramerler ise zaten burayı ayıramam. Sözcükler, gramerler karşılaştırması var. Gramerler ise bir kurallar sıralamasından başka nedir? Cevabımız geldi. Cevap beş. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden önce düşüncenin akışına göre dağın tek zorluğu rota üzerindeki bazı parkurların sel yarıntılarına dönüşmüş olması. Dağın zorluğundan bahsediyor ve yarıntılar olmasından bahsediyor. Bunlar bana nereye geleceğiyle ilgili ipucu verecek. bir. Soğanlı Dağı üç bin altı yüz altmış dört metrelik bir yüksekliğe sahip olmasına rağmen teknik olarak çıkılması çok zor bir dağ değil. iki. Dilberdüzü tarafından Hevek Gediği'ne çıkıldıktan sonra batı yönündeki sırt takip edilerek iki saat içinde zirveye varılabilir. Buraya getirsem nasıl olur? Zirveye varılabilir dedi. Dağın tek zorluğu rota üzerindeki bazı parkurların sel yarıntılarına dönüşmüş olması. Sel yarıntıları. Sonraki cümleye bakalım. üç. Yarıntıların, çünkü sel yarıntıları dediğime göre o zaman bu cümlenin de yarıntılarla başlaması lazımdı. Bu bana ipucu verdi şuraya koymam gerektiğini, yani şuradan önceye koymam gerektiğini. Çünkü gönderme yaptı yarıntılarla. üç. Yarıntıların üzerinde bulunan ince taneli taşlara dikkat edilmesi gerekir. Çünkü bu sel yarıntıları içinde bulunan irili ufaklı çakıl taşları, yukarıda bahsettiği ince taneli taşlar, zemini kayganlaştırır. beş. Soğanlı Dağı zirvesi de Kaçkar silsilesinin tadına doyum olmaz manzarasını izlemek için elverişli bir yerdir. Cevap C. Düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi bu parçanın hem başına hem sonuna getirilebilir? Okur bugünlerde tarih konulara ilgi duyuyor diye bir romancının oturup böyle bir roman yazacağını düşünemiyorum. Kendi adıma ben yapamam. Romanıma belki bir gün tarihi bir davayı konu edebilirim ama bunu okur tarihi konulara ilgi gösteriyor diye yapmam. A. Çünkü romancı okurların değil eleştirmenlerin isteğini göz önünde bulundurmalıdır. Burada eleştirmenlerle ilgili hiçbir şey yok. O yüzden bu zaten başa da sona da olmaz. B. Okurun beklentisi günün koşullarına göre değişiklik gösterebilir. Metnimize baktığımızda yazarın bir tepkisi var. Yapmam dediği şeyler var. Ben yapamam, gösteriyor diye yapmam. Böyle tepkili bir şey söylüyor. Fakat B'yi getirirsek bu cümlede hiçbir tepki yok.
O yüzden B olmaz. C. Bir romancı tarihi konular yerine okurun yaşayabileceği olayları ele almalıdır. Zaten bunu yapamam demişti. O yüzden bu kesinlikle olmaz. D. Bana göre yazmak her türlü gücün etkisi dışında yapılan çok özel bir uğraştır. Bakın bu gelebilir. Çok özel bir uğraştır. Ben de zaten okura göre hareket etmem. Okur tarihi konulara ilgi gösteriyor diye bunu yapmam. Çünkü bu çok özel bir uğraş. Kimsenin herhangi bir gücün etkisinde kalmam. Buradaki güç okur gücü. Bunun etkisinde kalmam diyor. Cevap D. E. Roman okurun ilgisini çekebileceği ölçüde ses getirecektir. Bundan bahsetmiyor çünkü okurun isteğini yapmam diyor. Bu okurun isteği yönünde hareket edilmesiyle ilgili bir şık. O yüzden cevap D. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir? bir. Bizde eleştirmen yazdığı eleştiriye göre değil, seçtiği konuya göre yargılanır. Bizde ne yapıldığını anlatıyor, olumlu bir şekilde anlatıyor, yargılanır diyor. iki. Eleştirisinin niteliği üzerine durulmaz. Şimdi burada olumsuz bir şeye geçti. Olumluyla başladığına göre olumluyla devam etmeliydi. O yüzden şu ikisini yer değiştirirsek bakın daha güzel bir bütün olacak. Yani şöyle yapacağız. Bizde eleştirmen yazdığı eleştiriye göre değil, seçtiği konuya göre yargılanır. Herkes ona bu eser eleştirilmeye değer mi veya eleştirilecek başka birini mi bulamadın der. Bakın gene olumlu der, yargılanır. Sonra olumsuza geçeceğiz, yani ikiye geçeceğiz. Eleştirisinin niteliği üzerinde durulmaz. Burası olumsuz. dört. O istediği kadar ölçüt, yapı ve yöntem bakımından eleştirisinin üstünlüğünden söz etsin. Onu dinleyen olmaz. Gene olumsuz. Bakın olumsuz olumsuz gidiyor. Bütünü bozmadık. Ve son olarak da yanılıp da önemsiz bir konu üzerinde durmuşsa ya da pek tanınmayan birinden söz etmişse yerden yere vurulur. Bu da sonuç cümlesi zaten. O yüzden iki ve üç yer değiştirecek. Cevap C. Bu parça üç paragrafa ayrılmak istendiğinde ikinci ve üçüncü paragraflar sırasıyla aşağıda verilenlerden hangisiyle başlar? Farklı bir paragrafa geçmek demek, yani ikinci ya da üçüncü paragrafa geçmek demek, konunun farklı bir yönüne geçmek demek. Tamamen farklı bir konu değil, aynı konunun farklı bir yönü. Ramazan ayı yurdumuzun her yöresinde ayrı bir coşkuyla karşılanır. bir. Burdurlu gençler eski Ramazanlarda teravih namazı sonrası meddah, hacivat, karagöz gösterileriyle eğlenirmiş. iki. Yetişkinler ise her gün ayrı bir kişinin evinde toplanarak sohbet edermiş. Şimdi buraya kadar Ramazan'da Burdurlu gençlerin ve Burdurlu yetişkinlerin ne yaptığını anlattı değil mi şuraya kadar? Devam edelim bakalım. üç. Karagöz ve Hacivat elbette en yaygın biçimde yaşadıkları ve mezarlarının bulunduğu Bursa'da Ramazan eğlencelerinin olmazsa olmazı arasında yer alırmış. Bursa'ya geçti bakın burada. O zaman ikinci paragrafın burada başlayacak. Bursa'ya devam edecek muhtemelen. dört. Durumu uygun olan aileler bahçelerinde kurdukları sofralarda yoksullara iftar yemeği sunarmış. Bursa'ya devam ediyor hala. beş. Uludağ'da yakılan ateş de kente kutsal ayın başladığını haber verirmiş. Uludağ dediğine göre hala Bursa'dayız. O zaman devam. altı. Ramazan'ın gökyüzünde hilalin görüldüğü an başladığı kabul edilerek gökyüzünde ilk hilal görüldüğünde Dağdaki ateş yakılır, bu ateşin dumanı görülür görülmez de şehirdeki toplar ateşlenir ve Ramazan'ın başladığı ilan edilirmiş. Bursa'ya devam ediyordu. yedi. Isparta'da, o zaman bakın Isparta'ya geçti. Bursa'da bitti. O halde diğer paragrafım, üçüncü paragrafım buradan başlayacak. Isparta'da ise üç aylara girişle birlikte hayır işleri artar. El birliğiyle mahalle camisi, minare, cami meydanları tırtır denilen renkli kağıtlarla süslenirmiş. sekiz. Onca emek verilen bu süslerin komşu mahalle gençleri tarafından alınmaması için de nöbet tutulurmuş. İşte gördünüz mü? Burdur'la başladı, Bursa'yla devam etti, Isparta'ya geçti. O zaman üç ve yedi idi değil mi? yedinin olduğu yer ikinci ve üçüncü paragraflarımız. Cevap C. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istendiğinde ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? İkinci paragrafa geçtiğini konunun farklı bir yönüne değinmesinden anlarız. Yani baktık ki bir konu anlatılıyor fakat konunun farklı bir yönüne geçildi. O zaman ikinci paragraf farklı bir konu olması gerekmiyor. Aynı konunun farklı bir yönü. Şimdi örnek üzerinde gösterelim. bir. İnsanın en temel ihtiyaçlarından biri hiç kuşkusuz iletişimdir. İletişimden bahsediyor. iki. İnsanoğlu iletişim başka bir deyişle haberleşme ihtiyacını karşılamak için en eski çağlardan beri çeşitli yollar aramıştır. İletişim için yollardan bahsediyor. Yani hala iletişim. üç. Bu amaçla insanoğlu sözcüklerden yararlanma yoluna gitmiştir. Hala iletişim yolları. dört. Başta sadece bir ses birimi olarak varlık gösteren ve insanların konuşarak iletişim kurmalarını sağlayan sözcükler yazının icadıyla birlikte tabletlere, kayalara, kağıtlara ve benzerine kaydedilmeye başlamış. Hala iletişim yollarından bahsediyor. Baştan beri anlattığı konu. Yeni bir konu değil, farklı bir konu değil. Daha doğrusu konunun farklı bir yönü değil. Hala iletişim yolları. beş. Böylece daha somut bir göstergeye dönüşerek kalıcılık niteliği de kazanan sözcükler yazının icadıyla birlikte mektup olarak da insanın hayatına girmiştir. İletişim yollarından biri de mektup. Hala devam ediyor aynı konuya. altı. Şüphesiz ilk mektubun yazılışından günümüze kadar mektup türü çeşitli değişikliklere uğramıştır. Bakın altıncı cümlede ilk mektubun yazılışından günümüze kadar mektup türünün çeşitli değişikliklere uğradığını söyledi. Konu birdenbire mektup türü ve onun uğradığı değişikliklere döndü. İletişim bitti. Hiç iletişimden artık bahsetmiyor. Mektuba geçti. Dikkat ettiniz mi? O yüzden buradan alacağız yeni paragrafı. Bundan sonra da mektuptan bahsetmesi gerekiyor. İletişimden artık bahsetmez. Bakalım öyle mi? yedi. Gönderme biçiminden tutun da işlev, içerik, şekil, dil ve anlatıma kadar. Neyin gönderme biçimi? Mektubun. Bakın konu birdenbire iletişimden ve iletişim kurma yollarından geçti, mektuba döndü. O yüzden ikinci paragrafımız E'den başlar. Cevap E.
Yukarıdaki numaralı cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında numaralanmış cümlelerden hangisi baştan ikinci olur? Bu tip sorularda önce ilk cümleyi yani giriş cümlesini bulmak çok önemli. Birlikte bulalım. bir. Örneğin karışık renkli, çok renkli, alaca anlamlarına gelen ala sözcüğü ala hastalığını ifade etmek için kullanılır. Örneğin kelimesinden dolayı bu ilk cümle olamaz. Bunu geçiyorum. iki. Süt kadar belirgin bir beyazlıkta olan bu lekelerin büyüklükleri değişiktir. Nokta kadar ya da iki üç madeni para büyüklüğünde olabilirler. Bu lekeler dediğine göre bundan da giriş cümlesi olmaz. Çünkü daha önce lekelerden bahsetmiş. üç. Doğadan hareketle somutlaştırılarak anlamlandırılan kavramların içinde bulunan bazı hastalık adları dikkat çekmektedir. İşte bu olur. Kendisinden önceki cümleye bağlı olduğunu gösteren hiçbir şey yok. dört. Ala hastalığı veya vitiligo hastalığında pigment yetersizliği sonucu deride dağınık ve yama şeklinde sınırları belli olan beyaz alanlar, leke oluşur. beş. Vücutta bu hastalıktan, bakın bu da olmazdı zaten bu hastalık dediği için, bu hastalıktan en çok etkilenen yerler el, kol, bacak ve yüzdür. Şimdi biri bulduğuma göre diğerlerine bakayım. Bir de demişti ki doğadan hareketle somutlaştırılarak bazı hastalık adları var. Hastalık adları dikkat çekiyor. Örneğin, bakın sonra bu gelecek. Örnek vereceği için bu gelecek. Yani üç, üçten sonra bir. Devam edelim. Örneğin karışık renkli, renkli alaca anlamlarına gelen ala sözcüğü ala hastalığını ifade etmek için kullanılır. Ala hastalığı, ala hastalığı dediğine göre artık ala hastalığı ile ilgili bir şey alacağız. Çünkü kendisinden sonra gelecek cümle ile ilgili ipucu veriyor bize. O zaman sonra da ala hastalığı diye başlayan dördüncü cümleyi alacağız. Arkasından da şurada bize ipucu verdi zaten. Lekeler oluşur dedi. Lekeler oluşur dediğine göre lekelerden bahseden cümle gelecek sonra, yani iki gelecek. En sona da zaten beş kalıyor. Şimdi bakalım baştan ikinci hangisi oldu? Birinci cümle. Cevap A. Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilirse ilk cümledeki görüş sonuçlandırılmış olur. Her şey aradan belli bir zaman geçtikten sonra değerlendirilmeli. Bunu sonuçlandırmış olacak bir cümle arıyoruz. Yakup Kadri'nin veya Tanpınar'ın noktalanmış devirler olduğunu düşünürsek onlar hakkında yargıda bulunmanın onları eleştirmenin daha rahat olduğunu görürsünüz. Çünkü size yazdıklarımı yanlış anlamışsınız diyecek biri yoktur. Ama bugünkü bir yazar için isim vererek beş para etmez desem yarın öyle bir yazar ki ben komik duruma düşerim. A, ben komik duruma düşmek istemiyorum. Bu birinci cümleyi sonuçlandırmaz ki. Çünkü birinci cümle diyor ki her şey aradan belli bir zaman geçtikten sonra değerlendirilmeli. Zamanla ilgili bir şey olacak, komik düşmekle ilgili değil. B. O yüzden henüz bitmemiş bir şeyi değerlendirmek bana yanlış geliyor. İşte bakın, henüz bitmemiş bir şeyi değerlendirmek, aradan belli bir zaman geçtikten sonra değerlendirmek.
Birebir örtüştü. Cevabımız geldi aslında. Cümlemiz ne diyordu? Her şey aradan belli bir zaman geçtikten sonra değerlendirilmeli. Bu da diyor ki bitmemiş bir şeyi değerlendirmek bana yanlış geliyor. Yani aradan zaman geçsin bitsin sonra değerlendirelim. C. Bu nedenle yazarları birbiriyle karşılaştırmayı doğru bulmuyorum. Yazar karşılaştırması yok ki cümlemizde. D. Bence yazarları olur olmaz eleştirmek onların sanatsal yeteneğini köreltir. Olur olmaz eleştiri yok. Sanatsal yeteneklerini köreltmeyle ilgili bir şey yok. Bu olmaz. İlk cümlede böyle bir şey yok çünkü. E. Günümüz yazarlarını eleştirip de onların tepkisini çekmek istemiyorum. İlk cümlede bu da yok. İlk cümlede belli bir zaman geçtikten sonra değerlendirme yapın diyor. O yüzden cevap B.